Merhabalar, Presstij Çizgi Roman'dan ben Emrecan ve bu videoda bağımsız çizgi romanlardan yeni başlayan seriler ve öne çıkan serilere göz atacağız. Videoya geçmeden önce ufak bir bilgilendirme. Çizgi romanların son siparişleri 18 Haziran Cuma günü. O günden önce bize Presstij Stok Takip sayfasına ulaşabilirsiniz ya da web sitesinden alacağınız çizgi romanın kaporasını öderek abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Evet, bu videoda formatı birazcık değiştirdik. Hem sizin izlemeniz daha rahat olsun diye ve daha fazla bilgi verebilmek için sadece seçtiğimiz bazı yeni başlayan serileri ve bazı öne çıkan serileri konuşacağız. Vault Entertainment'tan Deadbox'a başlıyoruz. Mark Russell yazıyor. Mark Russell benim güvendiğim iyi bir yazar ve bu hikayede şöyle olacak. Kayıp Hindi veya Lost Turkey kasabasında insanların en büyük eğlence kaynağı bu şu an birinci kapakta gördüğümüz DVD makinesi. Ama DVD makinesi de insanların kader hakkında daha fazla bir şey biliyormuş gibi bir açıklama yapmışlar. İlginç bir seri. Son zamanlarda böyle horror, gizem tarzında iyi hikayeler yazıyorlar. Bu da iyi olmasını beklediğim serilerden biri. Ondan Deadbox 1'i buraya ekledim. Evet, Image Comics'tan Die 19 var. Die 20'de bitecek ve 19'da da böyle güzel güzel kapaklar yapmışlar. Bunları göstermeden geçemedim. Evet, şimdi Boom Studios'tan Eat the Rich'e devam ediyoruz. İlginç bir kapağı var. Böyle as havasında ve böyle <laughs> insanların zenginlere avladığı bu Sherlock Holmes'un ilk oyununda zenginler fakirleri avladı. Şimdi zenginlerin zenginlere avladığı bir hikaye olursa aslında çok hoş olabilir. Tabii bu kadar cesur davranabilirler mi bilmiyorum ama eğer ki davranırlarsa eminim ki iyi bir seri ortaya çıkacaktır. Ve bu seride 5 serilik bir mini seri olacak. Bunu da söyledikten sonra diğer çizgi romanına devam edelim. Evet, şimdi Image Comics'ten Echolance'a devam ediyoruz. Bu ayki listede benim en çok dikkatimi çeken seri bu. Bir kere öncelikle tarzı farklı, yatay olacak bir çizgi roman. Zaten kapaklar yatay ama ben buraya sığdıramadığım için dik gözüküyorlar. Böyle kafanızı birazcık sağa eğerseniz kapakları görebilirsiniz. Ve Image Comics'in 2020'deki en büyük eventi olacakmış. Yani bu benim birazcık şeyimi düşürse de hype'ımı. Çünkü böyle büyük işler yapmaya çalıştığı zaman çok da batırıyorlar. Ama yine de güvendiğim bir ekip var. Hani J.H. Williams the Third benim çok sevdiğim bir yazar. İyi işler yaptı. Mesela Sandman Overture'dur, Promethea'dır. Dave Stewart da iyi bir yazar ama <laughs> iyi bir çizer, pardon, iyi bir çizer. Güvendiğim bir ekip var. Güvendiğim bir seri olacak. Bundan dolayı büyük ihtimalle abonelik açtıracağım kendime. Ki şu an zaten dolar biraz tepelere vurduğu için biraz daha böyle temkinli yaklaşmaya çalışıyorum ama bu büyük ihtimalle benim o temkinimi rahatlıkla kırabilecek bir çizgi roman. Sizlere de öneririm. Bir inceleyin. Eğer ki hoşunuza giderse abonelik açın derim. Çünkü birazcık şey havası sezdim bundan. Hem yok yer hem de birazcık Fables havası, böyle mistik, fantastik bir şeyler yapabilirler. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Artık onu da çıktığı zaman göreceğiz. Ama bu benim bu videodaki önerdiğim, en çok önerdiğim çizgi roman bu. Bunu söyleyip diğer seriyle devam ediyorum. Evet, buradan Elric severlere duyurulur. Elric'in yeni serisi geliyor. <laughs> Elric Dreaming City diye.
Bunu buradan Elric severlere göstermek için ekledim ki ben maalesef Elric hakkında pek bir şey bilmiyorum ama yavaştan oraya da böyle girişmeye başladım. Bu arada çok güzel de bir <laughs> Mike Mignola kapağı var. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Varyantları da tabii bir o kadar güzel. Bu seride Titan Comics'ten çıkacak. Bunu söyledikten sonra diğer seriyle devam edelim. Evet, Dynamite'dan yeni bir seri çıkıyor. Elvira Meets Vincent Price. Maalesef bu seri hakkında pek bir şey söyleyemeyeceğim. Ondan dolayı kendimi daha fazla rezil etmeden diğer seriye geçiyorum. Evet, Dark Horse'dan Golem Walks Among Us geliyor. Mike Mignola geliyor. Zaten artık Mike Mignola yani bayağı bildiğimiz Dark Horse'un memuru gibi bir şey. Adam her şeyi yazıyor. Bütün Dark Horse'u Mike Mignola çeviriyor ve bu da 2 sayılık bir mini seri olacak. Outer Worlds evreninden olacak. Eğer ki Mike Mignola'nın o işlerini seviyorsanız bence kaçırmayın. Çünkü hani bu dönemde <laughs> mini seriler aslında kurtarıcımız oluyor. Çünkü dolar kurunun nereye gittiğini bilemediğimiz için yani seriler nereye kadar gideceği bilemiyoruz, kestiremiyoruz ve ongoing konuda bir seri 15'e gidiyor, bir seri 30'a gidiyor. En azından böyle belirli mini seriler olduğu zaman en azından ne kadar cebimizden para çıkacağını öğreniyoruz ve hoş oluyor. En azından bu benim düşüncem, sizin düşüncenizi bilmiyorum. Ve gevezelik yaptıktan sonra <laughs> devam ediyorum. Ice Cream Man 25, bunu buraya eklememin sebebi ve birçok insan bize soruyordu Ice Cream Man'e nereden girebilirim, nereden girebilirim diye ve 25. sayıda bir yeni arc başlayacak, ara vermişlerdi 2-3 aylık. Buradan rahatlıkla girebilirsiniz. Geri kalan şeyleri de cilt olarak alabilirsiniz. Dark Horse Comics'ten yeni bir seri daha geliyor. Killer Queens 4 sayılık bir miniseri olacak. Takımın hepsi LGBTQ üyesi ve yani böyle bir çizgi roman yapmak istemişler. Pride Month'tan sonra çıkartacaklar. Keşke bunu Pride Month'un içinde çıkartsalar da bir tatlışlık olsaydı. Neyse. Bu seri bu arada bana çok fazla Money Shot vibe'ı veriyor. Money Shot'ı da Vault Entertainment basmıştı galiba. O da ilginç bir seriydi. Birkaç sayı okumuştum. Fena değildi. Ama daha devam ettirmemiştim zaman olmadığı için. Eğer ki Money Shot'ı beğendiyseniz hani bunu da beğenebilirsiniz. Bir de farklı bir Dynamite Comics havası da veriyor. İlginç yani, çok Dark Horse'a alışık olmadığımız bir 4 serilik mini seri geliyor. Ama böyle içerikler seviyorsanız bence beğenebilirsiniz Money Shot gibi. Money Shot da var, iyi seridir. Onu da bakabilirsiniz deyip devam edelim yeni serimizden. Evet, King Spawn zaten yani bunun hakkında konuşmama gerek var mı bilmiyorum. Ongoing bir seri olacak. Spawn Universe gittikçe büyüyor. Gittikçe büyüyor ve bunun da bir ton varyantı var ve daha hiçbir açıklanmadı maalesef. Zaten bu Spawn'un olayı çok can sıkıcı. Hani 10 tane kapak listesi var ama sadece bir tanesi gözüküyor. Böyle kalırız böyle hangisini sipariş geçeceğiz tarzında. Yani o artık orada lot oynuyoruz. Evet, C'den 2 tane, B'den 6 tane falan. Yani çok garip. Umarım yakın zamanda açıklarlar. Biz de size o kapakları duyururuz. Ama şu anda sadece elimizde A kapağı var. Bu da zaten çok güzel bir Puppeteer'li kapağı. Kapağı için bile alabilir kapak koleksiyonları. Bu kapağı kaçırmasın. Çünkü Puppeteer'li çoğunlukla exclusive çizen bir yazar ve Spawn çizmesi de tatlış, güzel olmuş. Hoş, güzel bir kapak. King Spawn'un da iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü yani McFarlane bu işleri sıkı tutuyor. İyi yapacaktır deyip yeni seriyle devam edelim. Evet, yine kendimi rezil etmeye geldim. Bir tane daha <laughs> Dynamite serisi ve yine ben bilmiyorum buradan Kiss Phantom Obsession başlıyormuş. Yay, bilmiyorum, ulan da kendimi daha fazla rezil etmeden diğer çizgi romana devam ediyorum. Şimdi Ablaze'den Mario Lovett'in porseleni var. Bu Mario Lovett'te bir şey oldu. Ablaze'in memuru oldu. Bayağı yeni yeni seriler çıkarttı. Bu arada Mario Lovett de iyi bir fantastik erotik yazardır. En son serisi Heartbeat ve Eros Psych da iyi serilerdi. Ben onun Fateless'ını okumuşum. Fateless'ın her ne kadar yazarı olmasa da çizeriydi. Çizimleri de iyidir. Yine A kapağı da çok güzel gözüküyor. Hani eğer ki böyle fantastik içerikler seviyorsanız, böyle nasıl söylesem ufakta mistik olsun, gerilim olsun, az birazcık aşk olsun, az birazcık erotik tıklanmatalım diyorsanız hani bu seri tam sizlik. Mario Lovett çok da üzmez ama belli kişilere hitap eder. Böyle her okuyan beğenmez Mario Lovett. Ondan dolayı bu dediğim sevdiğiniz şeyler varsa bence bu seriye bir şans verin diyorum ve hemen devam ediyorum. Evet, Image Comics'ten yeni bir başlık daha geliyor. Me, You, Love in the Dark 5 serilik bir mini seri olacak. Skottie Young yazacak. Skottie Young'ı zaten Strange Academy ve I Hate Fairyland gibi iyi serilerden biliyoruz. Çizer de Jorge Corona. İyi çizerdir kendisi. Ben kendisinin çizimlerini bayağı beğeniyorum. Ve bu çizgi roman işte beni tek endişelendiren nokta Stephen King ve Neil Gaiman fanları bu çizgi romandan hoşlanacaktır diyor. Ama şöyle bir şey var, hani o fanlar çok da ağır, böyle iyi çizgi roman, iyi kitap okumayı seven birisi ve ben Skottie Young'ın bu seviyede bir iş çıkarabileceğini düşünmüyorum. Her ne kadar I Hate Fairyland'i çok seve seve okusam da hani o kadar yüksek seviyede bir iş yapabileceğini düşünmüyorum. Bu biraz beni korkutuyor. Ama tabi bu demek değildir ki bu seri kötü çıkacak. Bence tamamen iyi çıkacak. Güzel bir havası var. İncelersiniz. Çizimleri de güzel. Ufak bir preview yayınlamışlar. Ama beni tek korkutan şey böyle gazlamaları, hani çok baskı yapıp kötü kötü işler çıkartabiliyorlar. Ama bu aslında Image Comics. Image Comics çok da yaratıcılarını rahat bırakan bir şirket, yayıncı daha doğrusu. <laughs> Aynı şey de. Hani ondan dolayı aslında bu hidden gem şeklinde bir anda puf diye patlayıp güzel bir şey çıkabilir. Ondan dolayı bunu aklınızın bir köşesinde yazın derim. Zaten 5 serilik mini seri olacak, hoş olur böyle bu dönemde hani en azından nereye kadar gideceğini bildiğimiz seriler hoş oluyor. Deyip diğer seriye devam edelim. Evet, Behemoth'tan Nine Stones var. Behemoth son dönemde ilginç, güzel indie işler çıkartıyor. Mesela You Promised Me Darkness gibi şu an kendisi abone olduğum ve sevdiğim, beğendiğim bir seri. Burada da bir arkadaş var, Ellie diye. Kendisi 19 yaşında bir genç ve babası da bir mafya gibi diyebiliriz. Böyle kriminal bir organizasyona sahip. İşte, Ellie de geceleri garip grup rüyalar görüyor. Zaten bunu C kapağında görebiliyoruz ne tarz şeyler gördüğünü. Ve bu arkadaşı babası şey yapıyor, hani internship şeklinde, staj şeklinde bayağı bildiğiniz bu Dark World'e sokuyor. Yani böyle Suç dünyasına sokuyor. Bir şeyler öğrensin, <laughs> iş erbap öğrensin diye. Sonra bunu işte öğreten, iş öğreten adamla bir anda birleşiyorlar ve böyle garip grup korkulu böyle şeyler yapıyorlar. Böyle dark magic tarzı bir şeyler yapıyorlar. Bilmiyorum, ilginç bir başlık var yani. İlginç bir konu var daha doğrusu. Hani böyle çok indie şeyler seviyorsanız benim gibi bunlara girebilirsiniz. Böyle arada çünkü duvar köşesinde böyle diplerde kalmış iyi seriler olabiliyor. Bunda da öyle bir hani ben ihtimal görüyorum. Eğer ki böyle şeyler arıyorsanız, farklı tadlar arıyorsanız böyle Behemoth gibi küçük yayın evlerine bakabilirsiniz. Bu da Behemoth'tan çıkacak olan Nine Stones'u deyip diğer seriyle devam ediyorum. Evet, diğer seride artık sonuna yaklaşmış olan Once and Future çıktı. Bu da bir süre ara vermişti. Bu Once and Future'ın 19 olması bizim artık 4. cilde kadar ilerleyeceğimiz anlamına geliyor. Türkçelerde. Bunu burada belirtmek istedim ve zaten Once and Future abonelerimiz vardı. Onlara da haber verelim. Hani 18'den beri uzun süredir sipariş geçmiyorduk. 19'da seri devam ediyor. Bunu da söyledikten sonra devam edelim. Image Comics'ten Radiant Black yeni arka başlıyor. Yine sorulan serilerden biriydi. Girmek isterseniz 7. sayıdan sonra bence gönül rahatlığıyla girebilirsiniz bu seriye. Second Chances bu da yine köşede sağda solda kalacak bir seriymiş gibi gözüküyor. Yani Image Comics'ten çıksa da çok fazla rağbet görmeyecek gibi ve sanki bir yerden sonra iptal edecek gibi bir seri gibi gözüküyor. Çünkü ongoing olarak yapmışlar ve yani bir limit koymamışlar. İlginç gözüküyor. Hani böyle noir, John Wick, böyle birazcık daha Asya, Japon kültürü tarzında bir şeyler arıyorsanız böyle nasıl söylesem Bodyguard çizgi romanıdır, o tarzlarda bir şey arıyorsanız bu çizgi roman size tam sizlik. Zaten siyah beyaz ve kırmızı tonlarda olacak bir çizgi roman bence iyi gözüküyor. Eğer ki bunları beğeniyorsanız bence kaçırmayın. Evet, yeni Star Trek serisi 0. sayıyla başlıyor. Umarım yeni seri, çünkü böyle 0 deyip one shot'ta yapabiliyorlar. Star Trek Mirror War IDW'den gelecek. Star Trek fanlarına duyurulur. Videomuzun son çizgi romanı Dark Horse'tan Black Hammer Verse'den gelecek. Yazarı Jeff Lemire ve serimizin adı Unbelievable Unseen Worlds of Black Hammer. Dark Horse son dönemde Hellboy, Black Hammer ve Outer Worlds'e bayağı yükleniyor. İyi işler çıkartıyorlar, iyi yazarlarla çalışıyorlar. Bundan dolayı seviniyorum. O içerikler okuyanlardan bayağı iyi yorumlar, incelemeler geliyor. Seviyorlar onlar da. Eğer ki Black Hammer dünyasını biraz daha keşfetmek isterseniz bu seriye göz atabilirsiniz. Ve bu öneriyle birlikte videomuzun sonuna geldik. Bu tarz içerikleri takip etmek için kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.